Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü yeni şiirimiz yine satrançla ilgili. Konusu Aman Çatala Gelme. Satrançta kazandıran taktikler vardır. Bunların en başında çatal gelir. Çatal neydi soranlara? İki taşa ve daha fazlasına saldırmaktır. Çift saldırı olarak da bilinir. Şah, vezir ve kale çatalı. Yapılır fil ve piyonla da. Ama en ünlüsü at çatalıdır. Tuttu mu vezir kale, bu olur aile çatalı. Hele bir de şah varsa olur sülale çatalı. Oyunun en sıkışık anında nefes aldırır, hayat kurtarır. Hele gerideyken attıysan tadı bir başkadır. Hocalar hep uyarır, aman dikkat et, çatala gelme. Sonra oturur üzülürsün, gözünü dört aç, oyuna gelme. Umarım beğendiniz bu şiiri de. Bir başka şiirde görüşmek üzere dostlarım.